Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte item satıştan nasıl para kazanılır ve nasıl tedarik bulunur adlı videomun ikincisini çekiyorum dostlar. Arkadaşlar çok yoğun bir ilgi geldi. Tedariklere yetişemedim. O yüzden ben de farklı bir çözüm buldum ve e-kitap çıkardım. Kitabın içinde item satışta nasıl para kazanabilirsiniz, nelere dikkat edersiniz, nasıl ilan oluşturursunuz, en önemlisi tedarik nereden bulursunuz, bütün siteleri size verdim. Direkt birinci kişiden, arada komisyon vesaire olmadan sitelerden en ucuz şekilde tedarik edip bir katına, iki katına, üç katına, dört katına satabilirsiniz. Fiyatlar çok altında. Mesela item satışta ve ben size şöyle benim sadece 2 aylık sıfırdan başladığım 2 aylık gördüğünüz gibi 7 Ocak'tan 26 Mart'a kadar neredeyse hiç aktif olmamama rağmen item satıştan 31.662 TL para çekmişim. Sayfayı şöyle yenileyelim arkadaşlar. Herhangi bir öğe denetle vesaire hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi bu kadar para çekimi yaptım ve ben buna neredeyse çok ara vererek hesabım kapandı. Bir ay boyunca hesabım kapalıydı. Mağaza olayları var burada. Mağaza oluyorsunuz bir yerden sonra, satıştan sonra mağazam kapandı. Yasaklar vesaire yedim. En çok dikkat etmeniz gereken şey item satışta arkadaşlar. Başka bir item satış dışında iletişim müşterilerle kurmamanız. Gördüğünüz gibi bu şekilde gerçekten güzel kazançlar var arkadaşlar. Kitabımı isterseniz Shopier'den, isterseniz kendi sitemden buradan 99.99 TL'ye alabilirsiniz arkadaşlar. Neredeyse bir sigara parası, tabii ki de kullanmayın. Ben de kullanmıyorum, tavsiye etmiyorum ama yani bir paket sigara parası. Veya dışarıda içeceğiniz 2 çay, bir kafede olmuş 50 TL bir çay. Alabilirsiniz. Bütün tedarik siteleri mevcut arkadaşlar kitabın içinde ve size <clears throat> 7/24 her türlü desteği de vereceğim arkadaşlar. Şu anda alan arkadaşlarla iletişimimiz sürüyor zaten. İstediğiniz zaman kitabı aldıktan sonra kafanızda olan sorun veya ilerlediğiniz zamanlar bir şeyleri yapamazsanız ihtiyacınız olur. Her şekilde size yardımcı olacağım arkadaşlar. Burada bütün tedarik siteleri var. En büyük bomba bir site var. Oradan istemediğiniz kadar ürün, istemediğiniz kadar satıcıya ulaşabilirsiniz. Asıl ana pazar yeri. En iyisi de sosyal medya hizmetleri siteleri var arkadaşlar. En ucuz siteleri her yerde araştırdım ve buldum. Mesela item satışta şu anda Instagram izlenmeleri <clears throat> ne kadar bakalım. Şuraya Instagram yazalım. Sosyal medya direkt. Sosyal medya. <clears throat> Instagram'a tıklıyorum.
Şuradan izlenme. Mesela izlenme en çok karı olan sistemlerden biri. Arkadaşlar nerede bakalım? 100.000 izlenmeyi 20 TL'ye satıyorlar bakın. 1000 izlenme benim verdiğim şuradan hemen hesap makinesine bakalım. Bir tanesinde 0,006 olsa kaç yapıyor bakalım. Çarpı 100. Aynen 6 TL arkadaşlar. 100.000 izlenme bakın. 20 TL'ye satıyor. Bu da en yüksek satıcı. Daha ucuz da olabilir bu arada 6 TL'den ama ben 6 TL diye hatırlıyorum. Verdiğim bir sitede 20.000'i 100 TL'ye satıyorlar. Yani gördüğünüz gibi 20 TL burada sadece bir kişi 100.000 izlenme 20 TL'ye satıyor. Ben kaçtan beri? Bunun maliyeti 6 TL arkadaşlar. 6 TL. Site sizden %7 komisyon kesiyor. %10 olsa 60 kuruş yapar. Hani 60 kuruş. Yani 6,5 liraya gelir maliyeti. Şuradan bakalım. Profilim diyorum. Profilimden ilanlara bakalım. Ben kaç paraya satıyorum? Aa, benim ilanlarım aynen kaldırılmış. Doğru, ben ilanlarımı kaldırdım satmadığım için. Pasifte şu an ilanlarım. Ama ben de o civarlara satıyordum. Yani arkadaşlar maliyetler çok düşük. Aşırı düşük. Hepsi bu kitabın içinde mevcut tedarik. Hiç kimseyle muhatap olmanıza gerek yok. Aracı kimseyle, ben dahil. Direkt satıcıdan alacaksınız. Sistem çok basit. Yapamadığınız herhangi bir şey olursa arkadaşlar tekrardan bana danışabilirsiniz. Kitabı satın almanız için Instagram'dan yazabilirsiniz bana. Telegram'dan yazabilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Buradan iletişime geç deyip buradan direkt sepete ekle deyip de alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz olursa arkadaşlar bana her yerden sorabilirsiniz. İyi günler, hoşça kalın.